Bizi bekleyen ordunun ihtişamını görüyor musun Radko? Bu orduyla beraber Roma'ya bir kahraman gibi gireceğim.
Efendim gemiler batı sahilinde demirlemiş. Ordu sizi selamladıktan sonra gemilerle beraber Roma'ya doğru demir alacağız. Siz UNITA'nın savaş gemileriyle mi gideceksiniz efendim?
Hı. Ebu Muhammed ve kitabı da savaş gemisine nakledin. Daha emniyetli olur.
Emredersiniz efendim. Filika indirin suya. Karaya çıkacağız.
Ya Rab, azları çoklara galip eden sensin. Yurtları için mücadele edenlerin ellerindeki kılıcı, gönüllerindeki imanı sen kavi eyle. Ya Rab, Hayber fethinde Hazreti Ali Efendimiz'i galip eylediğin ve İslam sancağını sürurlandırdığın gibi galip eyle. Ya Rabbi, senin kudretin karşısında kimse duramaz. Senin davan için yollara düşenlere sen sahip çık Allah'ım. Ya Rab, İsmi Nebi hürmetine, Bedir, Uhud, Kerbela hürmetine, medet ya sahibel imdad, medet ya sahibel ümmet. Hünkârımız Hacı Bektaş-ı Veli medet. Üçler, beşler, yediler, kırklar medet.
Hü Allah! Kabulü niyaz, bir sırrı Hızır ve İlyas. El Fatiha.
Salli ala seyyidina.